Merhaba arkadaşlar. Şurada bizim şeker budamasıyla yetiştirdiğimiz bir dalımız var. İşte yerden itibaren iki yan dal oluşturmuşuz. Yukarıda da yine yan dallarımız var. Şimdi yere yakın, toprağa yakın bölümlerde fındık doğumuna bakalım şimdi. Bakın şurada küçücük bir yan sürgünde fındığımız var. Şurada yine var fındığımız. Şurada var. Şurada var iki tane fındığımız. Şurada var bir tane. Şurada var bir tane fındığımız yine. Gördüğünüz gibi. Şöyle çevirdiğimiz zaman 1, 2, 3 tane burada var. Gördüğünüz gibi doğru bakımda, bak şurada var iki tane fındığımız. Buraya doğru fındıklanma doğumu görüyorsunuz. Burada önemli olan ne? Yere yakın yerde verim almak.